Ne yapıyor peygamber? Aslında mesela Dihye'ye düşen kadını güzelliğinden dolayı <coughs> kendisini alıyor. Keza Cüveyre'yi aynı şekilde Safiye'yi aldığı gibi Cüveyre'yi de Sabit bin Kays'ın elinden alıyor. Güzel olduğunu görünce. Örneğin kendi eliyle everdiği oğlunun karısı ve kendisinin de halasının kızı olan Zeynep'i yarı çıplak bir şekilde gördüğünde kalpleri saptıran Allah'ın bilmem neyine sığınırım diyerek, yani güzelliğini görünce artık onu da boşatıyor ve kendisi alıyor.
Duydunuz değil mi? Ben burada bu kitapsıza pek fazla hani yeri gelecek onu söyleyeceğim de. Ama ilk önce ben bu kitapsıza gerçekten bir şey dememe gerek yok. Neden? Çünkü eğer bu videosunun ismi neydi? Söyleyeyim. Peygamber'in En Yakınları Anlatıyor. Peygamber'in En Yakınları Anlatıyor diye videosunda bu dediklerini cebinden çıkarmıyor. Videonun başına bakarsanız kaynaklar veriyor ve o kaynaklarda geçen yani anlattığı olay o bir kadın gelip de Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem daha görmeden Ayşe ile Hafsa lan bu güzel kadın bunu Muhammed görürse hemen şey eder, el koyar diye. Böyle çocuksa böyle şey etmişler. İşte ne diyor? Saçını başını dağıtmışlar. İşte yani şey etmişler. Ondan sonra bir odaya tıkmışlar. Muhammed de gelince, ben de Muhammed diyorum. Çünkü bu hangi Muhammed ben bilmiyorum. Bu Sünni kardeşlerimizin kitabında geçen Muhammed'den bahsediyorlar. İşte o Muhammed de gelmiş. İşte demişler bir kadın var seni görmek istiyor. İşte Deccal gelmiş bilmem ne şey. Muhammed de gitmiş o kadını görmüş. Kendisi anlatıyor, videosuna bakın. Ve demiş korkma, ben varken Deccal gelmez, onu göndermiş. Şimdi videonun başından yalanı, yani bu zaten yalancıdır kendisi. Bu yalanı şurada. Yani bir erkek eğer kadınları yani anlattığı gibi kadınlardan çok iyi anlıyormuş. Ya bir saçı dağınık diye mi onu şey etmiş, es geçmiş? Ya bari yalan söylüyorsan bari şey söyle yani. Şimdi derler ki Yakup Deniz'in ne alaka? O şeylerden okudu. Kaynaklardan okudu. Ben zaten diyorum bu şeyleri musannaf diyorum. Bu tarihi yazanlar, işte hadisleri yazanlar, onlar yalancı ve cahil. İşte üstüne de bunun gibi cahiller, yalancılar alıp işte böyle servis ediyorlar. Öyle İslamiyet'e yani böyle İslamiyet'i kötü bir şeyde göstermeye çalışıyorlar. Demek istediğim şudur. Aslında Yakup Deniz'in hiçbir suçu yok bu konuda. Bu konuda en büyük suçlu olan Sünni kardeşlerimiz. Çünkü o kitaplara hala itimat ediyorlar ve onları hala okurlar, şey ederler. Büyük büyük kütüphanelerde bulursunuz o kitapları. İnternette de var. Zaten yok hani kütüphane dediysem yani kütüphanelerinde bile tutuyorlar böyle kitapları. Neden? Çünkü onlar için Muhammed pek önemli değil. Muhammed kim ki onlar için? Pek önemi yok. Şimdi şöyle bir şey var. Dönelim esas konuya. Esas konu yani siz bunu herkes bilir. Yani gitmeyelim o Arap zamanına, cahiliyet dedikleri zamana hiç gitmeyelim. Daha bundan 50, 60, 70 sene önce daha bizim Türkiye'de kaç insan eşini görmeden evlendi? Kaç? Veya kaç bin veya yani kaç yüz bin diyeyim. Eskiden hep öyleydi evlilikler. Yani eğer o kadının başını bir tek saçını dağıtarak Ayşe ile Hafsa Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'i caydırmışsalar yani böyle bir yalanı ya Yakup Deniz nasıl sen şey ediyorsun yani. Bir de onu servis ediyorsun. Bir de video yapıyorsun yani. Utanmıyor mu ya? İşte ilk başta işte suçlu olan bu kitaplar yani bu Sünni şeyine müntesip olanlar yazdıkları kitaplar. İkincisi gelelim bu kansızın şeyi demesi. İşte Cüveyriye demesi, şeyi demesi. Ya şimdi biliyor musun nasıl? Yani eskiden aşiretin başında olanların kızları, eşleri, bacıları kendine şey olan birisiyle evlenirdi. Yani bu derdi, bu benim babımdır. Ancak ben böyle bir kişiyle evlenebilirim. Yani bu gelip burada diyor yok Tahiye'nin elinden aldı. Yok işte Saad'ın elinden aldı eşini güzeldir diye şey etti diye. Böyle yalanlara. Yani kendin belki inanabilirsin. Belki inan ama bizlere bunları yediremezsin.
Yani bir de utanmadan yani böyle gerçekmiş gibi şey ediyor yani böyle yaptı diyor. Alakası yok yani. Ben bu konunun hakkında video da yapmışım. Dediğim gibi yani kadınlar zaten kendileri kendilerine yakışar bir kocayla ancak evlenirdiler. Yani sonuçta onların da tercihi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Neden? Çünkü İslam dünyanın en üst zirve noktası. Yani böyle çocuksa çocukları kandıracak bir yalanları söylemeden önce bir düşünseydin Yakup Deniz derim. Sonra gelelim işte şeye, Zeynep'le Zeyd'in meselesine. Ya şimdi bunu bir kaç kez video yaptım. Birkaç kez buna bir cevap vermiştik yani. Oğlu değil. O yüzden gelini değil. Yani oğlu değil. Yani oğlu değil. Bir daha tekrarlayayım mı? Yani oğlu değil. Lan oğlu değil. Evlendi birisiyle, boşandı. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kendisini kırmadığı için ve Zeynep kendisini, halası kızı, kendisini Muhammed'in yanında sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hani peygamberi küçük düşürmesin diye ve kalbi Muhammed'de olduğuna rağmen sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yine Zeyd'e razı oldu. Ve İslamiyet'e hizmetlerinden dolayı Allah subhanahu teala boşandıktan sonra onu şeyini Muhammed'le sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem evlenmesini şey etti. Ya bazı şeyler var biliyor musun nasıl? Yani itikatla bağlıdır. Yani gelip bunu bir fizikçi anlatamaz size. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya İmam Hüseyin. Lanallahu katilike ya İmam Hüseyin. Ya bunu gelip bir fizikçi size anlatamaz ki bunu. Bunun neresini anlatsın size ya? Olay ortada. Yok neymiş? Oğlu gibi şey olan geliniyle. Nereden gelini oluyor ya? Nereden gelini oluyor? Yani oğlunun şeyi, eşi gelini olur.
Ama oğlu değil bir kere. Yani bir sürü insanlar var mesela, ne bileyim köpeği var. Ben bunu demişim. Köpeğine diyor oğlum gel oğlum. Veya dişi ise kızım gel buraya bakayım hani diyor ya köpeğine. Peki o onun kızı veya oğlu mu oluyor ya? Yani böyle saçmalıklar böyle bunlarda çok var. Bu bir tek cahil olduklarını ve onların yalanları yani illahta bir türlü ortaya çıkacağının bir tek şeyidir bu. Sen yalan söylemeye devam et. Ben de bu yalanları ortaya çıkmaya devam edeceğim.